<laughs> Merhaba Elif. Ne yapıyorsun? Ne kadar güzel giyinmişsin sen böyle. Evet. Ne yapıyorsun? Anna Elsa'yı merak ediyorsun değil mi? Ben onu sakladım. Bulabilecek misin bakalım? Ha? Bulabilecek misin? Nerede? Soğuk, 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 soğuk. Soğuk. Soğuk, çok soğuk. Çok soğuk. Çok soğuk. Sıcak. Ilık, ılık, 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 sıcak, soğuk, soğuk, sıcak, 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 sıcak. <laughs> Evet, buldun. Sıcak. Çabuk buldun ama. Getir bakayım. Evet, Anna Elsa.
Elsa, Elsa.
Evet. Anna ve Elsa ne bu?
Bak.
Aldık ama ben buna tam bakmadım ne olduğunu Elif. Ne diyor?
Bak bu.
Öyküyü oku. Resimleri boya. Çıkartmaları yapıştır. Bakalım açacak mıyız?
Evet.
Bu normal bir dergi değil galiba Elif, ha?
Bu da var.
Dur bakayım. Aa, şöyle bakayım. Normal bir dergi değil galiba Elif bu.
Evet.
Ben sana söyleyeyim. Sadece çıkartmalar var gibi. Anna ile çok özel diyor. Al bakayım, çıkart bakayım. Hop.
Bak.
Bakalım bakalım neler varmış içinde. Aa, buralara çıkartmaları mı yapıştıracağız?
Evet.
Bir hikayesi var galiba. Dur bakayım ne yazıyor.
Evet.
Arendelle Krallığı çok uzaklardaki yüksek kuzey dağlarıyla derin yamaçların arasında kurulmuştu. Krallığı kral ve kraliçe yönetiyorlardı. İki kızları vardı. Elsa ve Anna. Elsa sihirli bir güce sahipti. Kar yağdırabiliyor ve tek bir dokunuşla her şeyi dondurabiliyordu. Aa, Elsa öyle mi yapıyor?
Evet.
Ha. Elsa'nın sihirleri var ha.
Bak bu da.
Aa, burada da boyama var ha. Boyama yapacağız.
Evet.
Bak buraya da ne diyor? Çıkartmayı bul ve yapıştır diyor.
Evet. Bak bu da.
Buralara çıkartma yapıştıracağız.
Bak bu da.
Anna korkmuş mu bir şeyden? Ne diyor?
Hayır.
Bir gün kızlar birlikte oynarlarken Elsa'nın buz sihiri yanlışlıkla Anna'ya çarptı.
Korkmuştu.
Aa, Anna'ya buz sihiri yapmış <laughs> Elsa. Küçük kız yere düştü ve bilinçsizce titremeye başladı.
Bak bu da.
Elsa sihirinin değdiği yerdeki saçları kar gibi bembeyaz oldu.
Bak bu da.
Kardeşinin başına gelenler yüzünden çok korkan Elsa hemen yardım çağırdı. Saçları da bembeyaz olmuş Elif.
Beyaz. Bak.
Aradan yıllar geçti ve Elsa kraliçe olarak taç giyeceği yaşa geldi. Aa, Elsa artık kraliçe mi oluyor?
Evet.
Elsa taç giyme töreninin şerefine kalenin kapıları sadece bir günlüğüne açıldı. Oysa Elsa ilgi odağı olmayı hiç istemiyordu.
Evet.
Sihirli güçleri açığa çıkarsa diye çok korkuyordu. He. Açmışlar Elsa'ya, tüm halk oraya gelmiş. Ama Elsa aslında bunu istemiyormuş. Bak buraya da yapıştıracağız.
Evet.
Elsa'nın bir de koltuğun şeyini.
Evet.
Kim başka? Ben hikayesini sevdim Elif. Anna taç giyme töreninden sonraki partide Hans'la tanıştı. İkisi tüm akşamüstünü gülerek, dans ederek ve konuşarak geçirdiler. Öyle çok ortak noktaları vardı ki kendilerini büyülenmiş gibi hissediyorlardı. Böylece nişanlanmaya karar verdiler. Hans'la bir tanışmışlar. Birden Elsa eldivensiz elinden buzlar fışkırdı. Hem de tüm davetlilerin gözleri önünde. Oo, Elsa'nın elinden buzlar çıkıyor. Elsa böyle şeyler de mi yapabiliyor?
Evet.
Oo, herkes öğrenmiş oldu sihrini. Sırrının açığa çıkmasıyla paniğe kapılan ve birilerine zarar vermekten korkan Elsa hızla kaleden kaçtı. O koşarken dokunduğu her şey buza dönüşüyordu. Elsa'nın sırrı ortaya çıkmış. Başka ne var bakalım?
Bak.
Oo, kar mı yağdırıyor Elsa?
Kar.
Harika. Elsa dağların tepelerine doğru kaçmaya devam etti. Burada endişelenmesini gerektiren hiç kimse olmadığından sihirli güçlerini özgür bıraktı. Kendini çok rahatlamış hissediyordu. Çevresini kuşatan kar fırtınası eşliğinde buzdan heykeller ve kardan adamlar yaptı. Hatta kendi giysilerini bile değiştirdi. Her yeri kar yapmış.
Bak bu da.
Hiç kimse ne? O burayı da boyayacağız değil mi?
Evet.
Anna sonunda Elsa'nın neden yıllarca herkesten uzak durduğunu anlamıştı. Krallığı Hans'a emanet etti ve kız kardeşini aramaya gitti. Arendelle'i sonsuz bir kışa mahkum eden sihri bozmak için kraliçeyi geri getirmesi gerektiğini biliyordu. Ama bundan da önemlisi kız kardeşini geri istiyordu. Anna da Elsa'yı geri getirmeye gitmiş.
Bak burada.
Evet, çıkartma buraya yapıştıracağız. Fırtına Anna'nın yolculuğunu çok zorlaştırıyordu. Özellikle de atı onu karların içine fırlatınca genç kız ne yapacağını şaşırdı. Neyse ki birden karşısına küçük bir tüccar kulübesi çıktı. Kulübede Anna, dağ adamı Kristoff ve onun rengeyi Sven ile tanıştı. Aa, Sven.
Evet. Sven.
Sven. Kristoff geçimini buz satmaktan kazanıyordu ve soğuk hava onu hiç de mutlu etmemişti.
Christoph.
Kristoff yazı geri getirmesi için Anna'ya yardım etmeye karar verdi. Böylece insanlar yeniden buza ihtiyaç duyacaklardı ve Kristoff'un işleri düzelecekti. Kristoff da yaz gelmesini istiyormuş.
<gasps> Bak bu.
Oo, çok güzel.
Çok güzel. Aa, bu olur buradan.
Evet, hepsinin yeri var değil mi? Birazdan hepsini yapıştıralım, oldu mu?
Evet.
Şu hikayeyi ben çok beğendim. Hikayeyi okuyalım mı?
Evet.
Yolda Anna Kristoff'a Elsa'dan ve Arendelle'de yaşananlardan bahsetti. Birlikte ormanın derinliklerine doğru ilerlediler ve nefes kesici güzellikte bir kış manzarasıyla karşılaştılar. Hiç beklemedikleri bir anda karşılarına çıkan sevimli kardan adam Olaf da onlara katıldı diyor.
Sonunda iki kardeşin Elsa'nın sırrını paylaşıyor olmaları rahatlatıcıydı. Ama şimdi ne yapacakları konusunda çok farklı düşünüyorlardı. Anna, Elsa'nın Arendelle'e geri dönmesini istiyordu. Ama Elsa buna karşı çıktı ve bir an öfkeyle ellerini kaldırdı. Bunu yaptığı anda da ellerinden fışkıran buz sihiri Anna'yı bu kez göğsünden vurdu. Ellerini kaldırınca Anna göğsünden vurulmuş.
Bak bu da.
Evet. Anna ile Kristoff'un buzdan sarayı terk etmelerinden sonra Hans ve askerleri çıka geldiler.
Stop.
Elsa onlara karşı koymaya çalıştı ama sonunda Hans onu kaledeki bir hücreye hapsedip yere zincirledi. Oo, Hans onu zincirlemiş. Niye zincirliyor? Ha? Neden zincirlemiş? Bakayım ne yapıyor. Ha bak burada da Olaf var. Çıkartmaya yapıştıracağız.
Aba.
Bu kimdi? Sven.
Sven.
Anna, Kristoff ve Olaf son hızla dağdan aşağı indiler. Kristoff çok endişeliydi. Elsa'nın buz sihiri yüzünden Anna'nın saçlarının büyük kısmı beyaza dönmüştü ve genç kız kendini çok güçsüz hissediyordu. Kristoff, Anna'ya derinden bağlandığını fark etmeye başlamıştı. Ama güzel prensin büyük tehlike altında olduğunu da biliyordu ve Anna'nın büyük aşkı Hans onun iyileşmesini sağlayabilirdi. Burada ne var? Bu Hans mı? Ha yok, Kristoff. Kristoff'la Anna, bunu da boyayacağız değil mi? Kristoff Anna'yı kaleye geri götürdü. Hans'ı gören Anna ona Elsa'nın sihirli gücü yüzünden başına gelenleri anlattı ve Hans'ın öpücüğüyle iyileşebileceğini söyledi. Yalnızca gerçek sevgiyle yapılan bir davranış beyni iyileştirebilir dedi. Ama Hans onu öpmek istemedi. Hans'ın asıl isteği krallığı ele geçirmekti ve bu amacına ulaşabilmek için Anna'yı seviyormuş gibi yapmıştı. Oo, gördün mü sen? Hans krallığı ele geçirmek istiyormuş.
Bak bu da.
Oo, bu Anna mı bu?
Elsa.
Yani Elsa'ymış o. Hans kılıcıyla Elsa'ya saldırmak üzere. Hans gidince Anna yere yığılıp kaldı. Bu sihiri tüm vücuduna yayılmıştı. Tam Anna tüm umutlarını yitirmek üzereyken Olaf gelip onu buldu. Kardan adam ateşin onun eriteceğinden endişelenen Anna'nın tüm uyarılarına rağmen şömineyi yaktı. Bazıları uğruna ölmeye değerdir dedi prensese. Olaf pencereden dışarı bakınca Kristoff'un hızla Arendelle'e döndüğünü fark etti. Bu genç adam Anna'yı gerçekten seviyor olmalıydı. Kristoff geri dönmüş. Olaf'ın yardımıyla Anna Kristoff'u bulmak için dışarı koştu ama birden korkunç bir manzarayla karşılaştı. Hans kılıcıyla Elsa'ya saldırmak üzereydi. Bak Hans saldırmak üzere. Anna kalan son gücüyle kendini Elsa'nın önüne attı. Hans kılıcını aşağı indirdiği anda Anna'nın vücudunun tümüyle buza dönüştüğü, gürültülü bir çınlama eşliğinde kılıç parçalara ayrıldı. Oo!
Kılıcı parçalamışlar buzla. Elsa gözyaşları içinde kollarını kız kardeşine doladı. Aradan sadece bir dakika geçmişti ki büyük bir mucize gerçekleşti. Anna çözülmeye başladı. Ama nasıl diye sordu Elsa. Gerçek sevgiyle yapılan bir davranış buzdan bir kalbi bile eritir, dedi Anna kısaca. O anda Elsa sevginin ilkbaharı da geri getirebileceğini fark etti. Kollarını havaya kaldırdı ve oluşan güç dalgası tüm buzları eritip kışı uzaklaştırdı. Kış gitmiş, yerine gelmiş bahar. Bu sefer Anna ile Elsa yalnız kaldılar değil mi? Aa, Olaf da var. Elsa kalenin avlusunu bir buz pateni pistine dönüştürerek Anna'ya sürpriz yaptı. Sonra da Olaf'ı erimekten korumak için sihirli bir kar bulutu oluşturdu. Anna ise mutlu Kristoff'a minik bir öpücük hediye etti. Ve iki kız kardeş çocukluklarından beri ilk kez el ele tutuşup Elsa'nın sihirli kış eğlenceleri parkında paten kaydılar. Elsa ile Anna'nın arasındaki sıcacık sevgi sayesinde Arendelle neşe dolu günlerine geri döndü. Harika değil mi?
Evet.
Ben öyküsünü çok sevdim. Yapıştıralım mı çıkartmaları da?
Evet.
Hangisi? Yine başlayacaksın önce.
Bu da.
Önce buradan bulalım. Tamam mı? Buradan bulalım hangisiymiş. Bakalım. Aa, bunu bulabilir miyiz?
Bu.
Kim bu? Anna mı bu? Anna.
Am.
Anna hadi bakayım. Anna havada uçuyor değil mi?
Evet galiba.
Anna havada uçuyor. Bakalım bulabilecek miyiz? Anna havada uçuyor. Hangisi?
Bu.
O mu sence?
Evet.
Bakayım. Aa evet. Orada yatay durmuş. Burada dikey. Onun için
Bu da.
evet, acele etme. Yavaşça çıkar. Hoppa. Çıkardın mı?
Evet.
İlk önce Anna'yı mı yapıştırıyorsun? Yapıştır bakayım. Hoppa. Çok güzel oldu.
Çok güzel.
Çok güzel oldu.
İstiyorum bu.
Şimdi o kim? Anna mı o?
Bu istiyorum.
Aa, tamam. Hop. Yapıştır bakayım. Çok güzel. Harika.
Bu istiyorum.
Burada ne var bakayım? Aa, Anna ile Elsa oyun oynuyorlar. Hadi bakayım bul.
Bu da.
Hangisi? Aa, köşede mi? Evet, orada.
Hop. Hop, acele etme. Alttan çek. Hop. Tamam.
Bu da.
Nerede o? Aa, senin bilekliğin de mi senin Anna Elsa? Göster bakayım. Ay çok güzel.
Bu da yok.
Burada kim var? Buradaki kim? Sen Anna Elsa'yı çok mu seviyorsun?
Evet.
Bu Cinderella mı bu?
Evet.
Hadi bakalım. Bitti mi?
Hayır, bu.
Oo, Elsa.
Evet. Elsa işte bu.
Tamam. Harika oldu. Çok güzel.
Hayır.
Şimdi ne var?
Bu.
Hadi bakayım. Hans mı o?
Hans.
Buldun mu Hans'ı? Yırtıldı mı? İki parça da yapıştırırsın.
Evet.
İki parça da öyle yapıştıralım. Oldu mu? Hadi bakalım şimdi hangisi? Bak burada var bir tane daha küçük ben görüyorum.
Evet.
Ne o? Çiçek mi o?
Çiçek.
Hadi bakalım. Buldun mu?
Evet.
Tamam. Hop. Harika. Çok güzel oldu. Çok güzel oldu. Var mı daha?
Bu.
Oo, bak orada. Dans ediyorlar herhalde. Hı. Bunu mu yapmak istiyorsun önce?
Evet.
Tamam, onu yap. Oo, en güzeli bu Elif.
Evet.
Çıkartamadın mı?
Hayır.
Acele etme canım. Acele etme kızım. Nasıl? Çıkartırsın çıkart. Üstten tut. Kolundan çıkart. Tırnakların yok, onun için çıkartamıyorsun. Hop. Aferin. Çok güzel. Çok büyük bu. Elsa değil mi o?
S.
Hiç acele etme. Kolu falan yırtılmasın. Sonra güzel görünmez kolu yırtılırsa. Hop. Evet. Harika.
E,
Göster bakayım. Oo, çok güzel.
Bu da.
Hı. Çok güzel. Harika. Tamam.
İstiyorum bu.
Tamam. Burada Sven?
Sven Christoph.
Hans mı o? Kristoff. Sven ve Kristoff.
Bu.
Hı hı. Yuvarlak olan çıkartmalar çok zor çıkıyor.
Kadın.
Nereye? Hop.
Çok büyük.
Çok büyük, evet. Çok güzel. Bakayım. Çok güzel çıkartmalar var Elif. Harika. Sen çok seviyorsun değil mi çıkartma yapıştırmayı?
Bu işte.
Aa, buraya Olaf mı?
Evet.
Aha. Olaf çok güzel. Hadi çıkar bakayım. Hop. Harika. Hı hı. Harika oldu. Çok güzel. Tamam. Başka?
İşte ben bu. Küçük Hans.
O Hans mı? Hans. Hadi biz onları o zaman yapmaya devam edelim. Arkadaşlara bay bay yapalım.
Bye bye.
Bay bay. Biz çıkartma yapmayı çok seviyoruz çocuklar.
Görüşürüz.
Onun için biz bu çıkartmaların hepsini tamamlayacağız.
Bye bye. Görüşürüz.
Bunları tamamlamadan biz rahat edemeyiz.
Evet.
Sizinle beraber hikayeyi okuduk. Sonra da boyama yapacağız biz. Aa, kılıç da çok güzelmiş.
Evet.
Kılıç yapalım şimdi.
Evet.
Hadi kendinize iyi bakın çocuklar. Videolarımızı izlemeye devam edin.
Bye bye.
Kanalımıza abone olun lütfen.
Görüşürüz.